Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ünlü kripto para analisti Willy Woo, yeni yılda Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağını düşünüyor. Peter McCormack ile What Bitcoin Did podcast'inde gerçekleştirdiği bir röportajda Woo, 2022 yılında lider kripto para birimi hakkındaki beklentilerini açıkladı. Zincir içi analist olan Woo, Bitcoin'in geçmişte yaptığı sıçramaları da göz önünde bulundurarak BTC'nin halihazırda 69 bin dolarlık bir ATH durumu varken 100 bin dolarlık bir seviyenin çok basit bir hedef olduğunu söyledi. Woo'ya özellikle Bitcoin'in 2022'de gerçekleştireceği ATH'nin hangi seviyelerde olacağı sorulduğunda analist bir varlığın fiyatını mevcut arzla karşılaştırıldığında piyasaya giren yeni arz miktarını karşılaştırarak tahmin eden stok akış modeli üzerinden cevapladı. Zincir içi analist, S2F'in Bitcoin üzerinde bir çapa görevi görmesi gerektiğini, fiyatın yukarı ve aşağı gittiğini ancak hedefin uzun vadede ortalama 100 bin dolar seviyesinde olduğunu belirtti. Bitcoin şu anda ATH'sinden yaklaşık %25 düşüşte gün içinde %1 dolar 76 sent artarak ancak 51.273 dolardan işlem görüyor. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.